Da annesinin yüzünde damar tıkanıklığına bağlı yanmalar vardı.
Yanma vardı. Hı hı.
Damar tıkanıklığına bağlı biraz sonra bir çay söyleyeceğiz burada. O çayı içilmesine annesine yarar vardır. Bunları kullansın.
Damar tıkanıklığına bir de e, kendi bizim hareketlerimizi yaparken ayağı bacağını çekip e, çektiği zaman bir şey yok, bıraktığı zaman da belimde bir kütürtü oluyor dedi.
Evet. O da o da o da işte felcine onun geçirdiği daha, daha önce geçirdiği bağlı kuvvetsizliğe bağlı oluşmuş, kuvvetsizliğe bağlı oluşmuş sıkıntı. O yüzden de o kütürtüye fazla merak etmeyecek. Beliyle ilgili tam şu bölgesinde kütürtü oluyordur onun. Onun için de bilhassa bu gerilme hareketini, şu genleşme hareketini çok yapacak. Ondan sonra diğer bel hareketlerimiz vardı hani bizim daha önce verdiğimiz o bel hareketlerinden de bolca yapacak. En önemli bir hareketimiz de her zaman söylüyoruz, her türlü beli ağrıyanlarda da kullanabiliriz. Boyu büyümeyenlerde de kullanabiliriz. Böyle sallanma hareketini bolca yapmasında yarar var. Bu hareketleri güzelce yapabilirler. Buna dikkat etsinler. Bunu güzelce yapsınlar. Şimdi burada bir, bir seyircimiz var.
Şimdi
Gelin bakalım annesiyle beraber alalım. <clears throat>
annesinin büyümüyor dediği, değil mi?
Evet.
Evet.
Gel bakalım.
Dediği beyefendi, küçük beyefendi geldi.
Otur bakalım. Otur bakalım. Otur bakalım. Anne.
Yo, büyümüş annesi, niye öyle diyorsunuz? Kocaman olmuş.
Annesi. Ha, sen de otur bakalım.
Ha?
Şimdi sen de otur.
Hoş geldin. Adın ne? Adını söyle.
Melih.
Melih. Çok tatlısın Melih, kirpiklerin çok güzelmiş.
Melih hoş geldin evlat.
Hoş geldin.
Annesi saçlarını saçlarını muhakkak şöyle yana doğru tar- tarayın.
Nasılsın?
Ailelere hemen bir şey söylüyorum burada. Hemen bir şey söylüyorum. Çocuklarınızın çocuklarınızın saçlarını böyle kapadığınız sürece, kapadığınız sürece bir süre sonra bunların kıllanıp alnının daraldığını göreceksiniz. Bakın çok yakın çekimde baktığınızda bakın buralarda bir sürü kıllar oluşmuş, görüyor musunuz?
Aa, peki niye saç saçı mı arttırıyor o zaman büyüdükçe?
Saçı saçı bir dakika, saçı böyle daraltıyor. Alnın mesafesini daraltıyor. O yüzden böyle saçlarını böyle kapadığınız zaman alnında daralma olur. Ha, çocuğunuzun alnı çok genişse siz öyle istiyorsanız belki birazcık şey yapabilirsiniz. Ama zaten alnı darsa bir de siz böyle kapatırsanız buralar iyice daralır, iyice daptar alınlı birisi olur. Sonra istikbalde büyüdüğü zaman size bir sürü kızar, haberiniz olsun. Çocuklarınızın alnının daralmaması istiyorsanız ilk başta da saçlarını böyle kestireceksiniz ki alnı rahat açılsın, saçları güzelce açılsın. Ama böyle kapatırsanız saçlarında kıllanma olur. Bakın Melih'te olduğu gibi, bakın şöyle yakın çekimde göreceğiz. Buralar hep böyle kıllanmış. Yavaş yavaş alnı küçülüyor. Alnı hemen hemen şuraya kadar kıllar gelmiş. Görüyorsun değil mi annesi? Kıllar gelmiş bakın.
Sonra da onlar tabii değil mi güçlenecek?
Bakın onlar iyice sertleşecek. Alnı bu kadar kalacak.
Güçlenecek.
Alnı bu kadar kalacak.
Ya.
Ama şöyle geniş alnı olsun istiyorsanız siz böyle saçları böyle yana doğru tarayınız. Buna dikkat ediniz. Hemen bu arada bir şey daha söyledik. Melih tabii buraya gelmekten annesine çok kızgın, çok mutlu değil.
Evet.
Çok sinirlenmiş, sinirlenmiş.
Hiç mutlu değil misin? Ha?
Ama tabii o da bize bize söz verecek.
Sinirli değil, değil. Gayet iyi.
Yemeklerini güzel yemesi hususunda söz verecek.
Kaç yaşında?
Melih,
altı yaşında.
Melih altı yaşında, annesinin deyimiyle çok güzel yemeklerini yemiyor. O yüzden de boyu da büyüme yok diyor. Abisinin gayet güzel büyümüş, bunun büyümüyormuş. Şimdi bu Melih'e de biz söyleyeceğiz. Güzelce yemeklerini yiyince çok güzel büyüyecek benim oğlum da. Hiçbir sıkıntısı kalmayacak. Yalnız burada bir mesaj vermek istiyoruz ailelere. Çocuğunuzun, çocuğunuzun burnu kaşınıyorsa, sık sık çocuk burnunu böyle böyle kaşır. Böyle böyle kaşır. Sık sık burnu kaşınıyorsa, böyle böyle, böyle sık sık burnu kaşınıyorsa,
Kaşınıyor mu burnun? Burnu kaşınıyormuş. <clears throat> Kaşınıyor mu burnun? Evet. Ha? Azıcık mı çok mu? Çok. Çok kaşınıyor.
geceleri, geceleri çocuğunuzun ağzının suyu yatağa akıyorsa, yastığına akıyorsa muhakkak muhakkak çocuğunuzu kıl kurdu yönünden, kıl kurdu yönünden bir göstermeniz gerekiyor. Bir daha söylüyorum. Çocuğunuzun, çocuğunuzun burnunda kaşıntı oluyorsa, burnunda kaşıntı oluyorsa, sık sık burnunu kaşıyorsa, bir de geceleri ağzından suyu akıyorsa, zaman zaman daha küçük çocuklarda popo kaşıntısı oluyorsa, poposunda kaşıntısı oluyorsa, makat bölgesinde kaşıntısı oluyorsa muhakkak muhakkak bir doktora gösterip kıl kurdu dediğimiz küçük kurtlar vardır. O yönden muhakkak bir gösterilmesi gerekir. Bizim, biz size ne tavsiye ederiz? Biz size şunu tavsiye ederiz. Bolca bolca kabak çekirdeği yediriniz çocuğunuza. Kabak çekirdeği bu kıl kurtlarında faydalı olabiliyor. Ama muhakkak doktorunuza gösterip bunun çok basit ilaçları vardır. Onların kullanılmasında da yarar olur. Bir de bir de eğer imkanınız olursa kaplıcalarımızın yanında içmecelerimiz vardır bizim. Bazıları bunların parazit düşürücü özelliği vardır. Mesela Ankara'mızın Ayaş'ında vardır. İstanbul'da Tuzla'da vardır. Anadolu'nun birçok yöresinde, Afyon'da vardır. Bu sulardan içip de bağırsaklarınızda temizlenmesinde de yarar olabilir. Şimdi reklamlara gitmemiz lazım.
Evet. Sonra Melih'in boyunu konuşacağız.
Reklamlardan sonra Melih'in boyunu büyütmemiz için, iştahını açmamız için neler yapacağız?
Evet.
Melih'ciğim çok güzel, yakışıklı bir oğlum benim.
Evet, çok yakışıklısın Melih.
Boyun kocaman büyüyecek inşallah.